Hayatta bir şeyleri başarmak veya o engelleri aşmak için insanüstü yeteneklerinizin olmasına gerek yok. Bir insan inandığı sürece her zaman hedefine ulaşma ihtimaline sahip olacaktır. Cüce olmak bu hayatın bilinen gerçeklerinden biri. Diğer insanlar gibi pek avantajlı bir hayat yaşamasalar da çoğu kişiden daha hırslı olanları var. Bu videoda herkesin büyük hayranlık duyduğu en inanılmaz cüceleri sizler için derledik. Gelin hemen videomuza geçelim. Anton Kraft. Dünyanın en güçlü cücesi olarak tanınan 52 yaşındaki Kraft, en büyük başarısını sevgilisiyle evlenmek olarak açıklıyor. Anton Kraft, kendi ağırlığında tarihin en yüksek ağırlığını kaldırma rekoruna sahip. Anton dünyada kendi ağırlığının 4 katını kaldırabilen tek kişi olduğunu belirtiyor. Öte yandan devam eden mutlu bir birlikteliği de var. Amerika'da yaşayan Danimarka asıllı Kraft, Chaim Bell isimli transseksüel kadına görür görmez aşık oldu. Anton ve sevgilisinin ilişkisini ilginç yapan sevgilisinin cinsel yönelimi değil, Anton ve aralarındaki boy farkı. Çift boy farkının aralarındaki sevgiye kesinlikle hiçbir etkisinin olmadığını ve çok mutlu olduklarını söylüyor. Zeynat B. Bhopal. Hindistan'daki Zeynat B. Bhopal tam 113 yaşında. Dünyanın en yaşlı cüce ninesi olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. Müslüman olan Zeynat B. Bhopal sadece 91 santim boyunda. Ölmeden önce yapmak istediklerinin listesini yapan Zeynat B. Bhopal nine hacca gitmeyi listenin başına koymuş. Cüce nine hayatı boyunca hiç evlenmemiş. Geçtiğimiz yıllarda yaşlılıktan emekli olan Zeynat B. Bhopal'e aylık 5 dolar emekli maaşı bağlandı. Aditya Romeo. Dünyanın en küçük vücut geliştiricisi olarak bilinen Aditya Romeo, dev azmiyle görenleri hayrete düşürüyor. Ufak Romeo, Hindistan'daki memleketi Phagwara'da 9 kiloluk vücut ağırlığına rağmen 1,5 kiloluk dumbbellları kaldırmasıyla ünlü. Her gün birçok insan bu küçük kas yığınını görebilmek için bölgedeki jimnastik salonuna akın ediyordu. Birçok cüceden farklı olarak Romeo'nun vücudu birbiriyle orantılı baş, gövde, kollar ve bacaklardan oluşuyor. Romeo, 2 yıldır vücut çalışıyorum ve sanırım şu an dünyanın en güçlü cücesi benim diyor. Antrenörü Ranjet Pal saatlerini 19 yaşındaki öğrencisinin küçük kaslarını mükemmel hale getirmek için ona yardım ediyordu. Fakat aramızdan çok erken ayrılarak sevenlerini de yasa boğmuştu. Hintli Jyoti Amge. Dünyanın en minik kadını Guinness etiketli Hintli Jyoti Amge, Rekorlar kitabına girme nedeni ise dünyanın en kısa boylu kadını olması. Sadece 62,8 santim boyunda olan Jyoti Amge'nin ağırlığı ise 5 kilo 25 gramdır. 1993 doğumlu Yay burcudur. Akondroplazi ismiyle bilinen bir çeşit cücelik hastalığına sahiptir. 2018 yılında Türkiye'de yaşamını sürdüren dünyanın en uzun adamı Sultan Köse ile bir araya gelmiş ve ilginç bir görüntü ortaya çıkmıştır. Jyoti şimdilerde pek çok dizide yer alıyor.
Stacey Harold. Amerika'da yaşayan Stacey Harold namı diğer dünyanın en küçük annesi, 3. çocuğuna hamile. 35 yaşındaki kadın doktorlarının çok tehlikeli demesine rağmen çocuk doğurmaktan vazgeçmiyor. Cüce bir kadın olarak doğum yapıp anne olduğu için Guinness Rekorlar kitabına girmeye hazırlanan Harold, normal boyutlardaki eşiyle mutlu bir aile yaşantısı sürdürdüğünü ve çocuklarının Tanrı'nın birer hediyesi olduğunu söylüyor. Kendisinden 16 ay küçük olan kardeşi Keteri de ablası Stacy gibi aynı sendromu yaşıyor. Gelişmeyen vücutları nedeniyle östrojen hastalığına tutulan iki kız kardeş yine de hayata sıkı sıkı tutunuyor. Karina Lemos. Karina Lemos cücelik rahatsızlığından müzdarip genç bir kadın, ancak bu durum onu güzel ve seksi olmaktan alıkoymuyor. Görünüşüyle hiçbir sorun olmadığını söyleyen Karina'nın fotoğrafları herkes tarafından oldukça beğeniliyor. Instagram'da 200 binden fazla takipçisi var. Manken ve aktris Karina Lemos düzenli olarak Brezilya'daki televizyonlarda boy gösteriyor. Üstelik manken cüce sosyal medyada da en çok konuşulanlardan biri. Karina kendiyle gurur duyuyor. Boyumla ilgili bir takıntım yok. Tersine kendimle gurur duyuyorum. İnsanların beni çekici bulduklarını biliyorum. Zira bunu defaatle söylediler diyor. Paulo Gabriel da Silva Barros ve Katiusha Hoshino. Paulo Gabriel da Silva Barros ve Katiusha Hoshino dünyanın en kısa boylu çifti olabilir. Ama onlar dünyanın en büyük aşklarından birini yaşıyorlar. 10 sene önce bir sosyal medya sitesinde tanışan ikili Brezilya'da birlikte yaşıyor. Genç kadın başta Barros'u ilk gördüğünde ondan hiç hoşlanmamış. Sonrasında da onu engellemiş. Engellediğini fark eden genç adam Hoshino'yu arayıp konuşmuş. 2 ay sonra da 300 kilometre uzaklıktaki kasabasına onu görmeye gitmiş. Yaptıklarıyla onun kalbini çalmayı başaran genç adam ve Hoshino aralarındaki uzak mesafeye rağmen ilişkilerine başladılar. 4 sene boyunca uzak mesafe ilişkisi yaşayan çift sonunda birlikte yaşamaya başlamış. 8 yıldır birlikte olan çiftin gündeminde evlilik var. Günlük hayatta her şeyin uzun boylu insanlara göre ayarlanmış olmasının zorluklarını yaşayan ikili birbirlerine destek oluyor. Hoshino, tuvalet musluklarına erişmenin bile onlar için zor olduğunu söylüyor. Ayrıca sokakta insanların onu işaret edip ona güldüğünü ve bundan kaçış olmadığını da belirtiyor. Khagendra Thapa Magar. Khagendra Thapa Magar adlı 17 yaşındaki Katmandulu genç adam kimsenin sahip olmadığı iki ünvana birden sahip. En küçük ve en hafif insan olan Magar 4 Ekim 1992'de 600 gram olarak dünyaya gelmiş. Şimdilerde 5,5 kilogram olan Khagendra'nın babası oğlunun gelişiminin 11 yaşında olduğunu söylüyor. Batı Nepal'de yaşayan aile oğlunun boyu diğer öğrencilerden fazlasıyla kısa olduğu için normal okullara gönderememiş. Khagendra gittiği özel okulda öğretmenlerinin ilgisinden çok memnun. Anne Dana Maya Thapa Magar da önceleri oğlundan utanıp evden dışarı çıkmadığını itiraf edip hemen ardından artık onunla gurur duyduğunu söylüyor.
Chandra Bahadur Dangi. Nepal'in başkenti Katmandu'nun yaklaşık 540 kilometre güneybatısındaki Dang bölgesinde yaşayan Chandra Bahadur Dangi adlı 72 yaşındaki bir kişi 56 santimetrelik boyuyla dünyanın en küçük adamlarından biri. Peter Dinklage. Peter Dinklage 11 Haziran 1969 yılında Amerika'da doğdu. Akondroplazi hastalığı olması sebebiyle boyu 1.35 metredir. Game of Thrones dizisinde canlandırdığı Tyrion Lannister karakteriyle tanınan oyuncunun sinema geçmişi bir hayli parlak. Peter en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında 2 Emmy ödülünün ve aynı dalda bir altın kürenin sahibidir. 2005 yılında kendi gibi oyuncu olan Erika Schmidt ile evlenmiştir. Bu evlilikten 2011 yılında bir kızları oldu. Verne Troyer. Avanak Ajan filmlerinde canlandırdığı Mini-Me karakteriyle tanınan ve dünyanın en kısa insanlarından biri olan oyuncu Verne Troyer 49 yaşında hayatını kaybetmişti. Ailesinin kendisine her zaman diğer kardeşleriyle eşit davrandığını anlatan oyuncu uzun bir süre alkolle mücadele etti. Bunun yanı sıra pek çok kadınla birlikte oldu. Vegas'ta Korku ve Nefret, The Love Guru, Bubble Boy ve Doktor Parnassus aktörün boy gösterdiği filmlerden yalnızca bazıları. Televizyonda da görme şansına eriştiğimiz ismin oynadığı diziler arasında Boston Public, Jack of All Trades ve Shasta McNasty yer alıyor.